Konuşuyor.
Ee?
Neyse. <laughs> Bu pezevenk de şap beni konuşturmaya çalışıyor. Neyse. Zaten anlatacağım hikayeyi. Ee, odaya soktum defterleri, kitapları.
Tak tak gözü tak. Gö <laughs> gözü tak gözü.
Böyle daha iyi kanka. Ee, ışığı açmadım.
Anneni de götürüyor musun?
Yani annemle babam çakmasın. Işığı açmadım. Pencereyi açtım. Dışarıdan vuran sokak lambasının ışığıyla masada dersi yaptım. Düşün ya, öyle derece bir ders yaptım yani ben. Ertesi gün götürdüm ödevi. Hoca bakmadı ödevlere. <laughs> Şerefsiz hoca bakmadı ödevlere. Daha ödev yapmadım kanka ondan sonra. İşte öyle, öyle bitti ödev hayatım. <laughs> Ödev hayatını zirvede...
O gün o hoca seni ödeve küstürdü değil mi lan?
Evet kanka, o ödev işini zirve... <laughs> zirvede bıraktım kanka ödev işini. Aradan biraz zaman geçti. Dedim yani ne zamanlar böyle böyle hani lafları tanıtmışsın. Bir gün ödev yapmamışım gene hocanın karşısına geliyor. Hoca bana diyor, Ali ne vurdum duymaz çocuksun ya sen be. Kaç seferdir dedim sana yap yap şu ödevleri yapmıyorum. Bir şeyler dedi bana kanka. <laughs> Yapınca da bakmıyorsun ama.
Bilmiyor musun lan?
Öyle demedim tabii de yani. Bir şey demedim yani. Tabii bitmedi oğlum video. Tamam, bunu YouTube'a at kanka.
<laughs> Bir milyon.
Kanalın biraz izlenme izle <laughs> izlenme yaptım biraz kanka.
Ali Çenet. <laughs>
O hikaye süper olur. Hocanın adını söylemiyorum zaten.
Birader o. Birader seninkinde para kazanma yok.
Anonim.
Benimkinden atalım.
Kanka tamam oğlum, bitmedi mi? Video tadında geçiyor.
Şunu bir de çevir de ondan sonra bitsin kanka.
Ha, son hareketimizi yapalım.
Gözlüğü tak. Telefona bak.
Telefona.
Kanka bence üstündekini de çıkart öyle şey.
Heh.
Siktir abi. Bunu da indireyim bari.
Var oğlum bizde ya.
Kanka bence üstüne otur. Daha güzel.
Hayır kardeşim, ne yap biliyor musun?
Bence üstüne otur kanka.
Mert seninkiler kadar titanyum değil ama üstüne oturun.
Aynen kanka. Benimkiler kadar titanyum olamaz.
Ali.
Tamam kanka, bitmedi.
Üstüne otur kanka, bence öyle bitsin.
Oğlum video bitmedi mi? Oğlum bu kadar videoya sıkılırlar ha adamlar. Tamam bitti video.
Şişe çakalım sana.
Ne?
Tamam lan durdur da şunu atalım
Başka hikayen yok mu kanka? Neden
Başka bir
dur.
böyle oldun kanka o hikayenin anlat.